Sizlerle birlikte Melon'un zombilerle savaşını izleyeceğiz ama bu part 1, yani zombilerin oluşumunu izleyeceksiniz. Dünyaya daha yayılmayacaklar bu bölüm ama bir sürü aksiyonlu sahne gelecek. O yüzden izlemeye devam edin. Şimdi Melon'u oyuna sokmam lazım. Bir dakika. Bastım. Ben geri zekalıyım. Niye böyle yasaklı yerlere giriyorum? Koruma var. Of ya. Çok sıkıldım. Bitti mi şu? Yok, bitmedi daha. Kapsülü açmadan bu yaratığı bize karşı saygılı yapmalıyız. Nasıl yapacağız bunu? Buradan çıkarsam mahvoluruz. Bak, mahvoluruz. Ha, biliyorum ya. Cidden yani. Cidden mahvoluruz. Ne yapsam? Ayağa kalkmam lazım. Bekle. Hey, orada birisi mi var? Kim var orada? Hey, sen de kimsin? Buraya gelmen yasak. Aa, bacağına böyle sıkılır. Şimdi git. Aa, acıdı. Tamam, gidiyorum. Lan Pumpkin, yemin ederim bak, Kur'an-ı Kerim çarpsın ki orada zombi oluşturdular. Ya yürü git ya Melon, bizi mi yiyorsun Allah aşkına? Pumpkin arkana bak. Oo, yok yemem onu ya. Al baktım şimdi. O. Pumpkin. Tut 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 tut. Boyun uzuyor. Bir dakika. Gerçekten uzuyor. Bir dakika. İçtiğim ilaç yüzündendir. Etkisi yarım saat sürüyor. Ama benim bir tane daha etkim var. Aa, pf. Oh. Aa. Aa. Pumpkin, elinin ayarına diyeyim. Çık. Aa, çok kötü çıktı.
Ulan oğlum şu geri zekalı Pumpkin bana ne içirdi? Buna ne oldu lan? Daha yeni geldim yine de güldüm. <laughs> Pumpkin geri zekalısı yeni bir ilaç yapmış. O da tabii kötü çıktı. Ve sinyalleri burada. O Pumpkin'i göster lan bana. Göster oğlum. Göster. Ya ben niye dönemiyorum? Ne? Aman neyse. Lan. Tamam Apple, düzeldin. Tamam. Sonunda o aptal Pumpkin'i bulabileceğiz. Hadi yola gidelim. Bizimkiler nerede? Geliyor. Lan bu düzeldi. Git git koş. Yine zombileşti. Hadi ulaşabilirim. Bok ulaşır. Koşacağım. Hayır. Daha vücudumun hepsi girmedi. Hayır. Hayır. Az önce ne oldu? Pumpkin mi o? 2, Güvende değiliz. Bütün kimlikleri öğrenebilirler. Askerler saldır. İlk bir videoda dayandım biraz ha. Bak rekor bu. Tomato şom ağzına sokayım. Gidin. Ben onları oyalayacağım. Lan. Oh. Beni bir mermiyle al. Yakalayın onları. Aptallar. Gerizekalı niye atladın? Apple Mall. Ah. Aptal. Ah, koşabilirim. Hadi tut lan. Eşek. Bu ben şeyi unutmuşum. Nerede mızrak var? Saldırı. Konuşabiliyor mu lan? Aa, elim. O zaman diğer ele geç. Aa. Öl, öl, öl. Aa. Vur. Gel buraya. Aa. Bu aptal mızrak neden bir şey yapmıyor? Ah, kolum.
Hayır, ısıracak. Nasıl öyle yaşıyor lan bunlar? El bombası. Pumpkin laboratuvarından her zaman bir şey çalarım. Şimdi çok güvensiz bir şey yapacağım. Aa! Aa, ısıracak. Isırmasın diye maske takmışlar. Aptallar. Aa! Abilerimizin nerede olduğunu bilen var mı? Ne bilek oğlum ya. Abilerimiz gitmiş bir yere. Ben burayı hiç sevmedim. Dağıldık ama çok kötü ettik. E sen kimsin? Burada çocuklara yer yok. Aa! Ne yapıyorsun? Hey, arkanda bir şeyler var. Hayır. Ah, siktir. Siyah bir şey. Oo. Neydi? Neyse. Ne bakıyorsunuz ya? İlk defa mı bir çocuk gördün değil mi? Lan bunlar da kim? Şu yerdeki hiç zararsız gözüken tatlımış, tatlı tatlı görünen şeyi alayım.
Hey, bye mama millet de. Hey day, day, çek o pis ağacını. Aa, ya. Niye çalışmıyor lan? Aa, ip yeri varmış. Aa, bana da gelecek şimdi. Çek gel. Aa. He, tetiğini çekmedim. Evet. Bana da geldi. Gel, gel dedem. Gel dedem. Gel. Acıyor. Allah'tan reganım vardı. Ama bu son reganımdı. Sana kalmadı dostum. Tatlı tatlı da. Yine sıktı. Evet. Şimdi ben bu gerizekalıları mı arayacağım ya? Melon, pumpkin, corn, kaktüs, tomato, dragon bir şeydi bir şey. Neredesiniz? Türkçesini söylemek yakışmıyor ki. Acaba İngilizceleri mi kötü? Dediğimi ben de bilmiyorum. Hey, burada olman yasak. Senin burada giydiklerin için çok gerizekalı, ben robottan yapılıyorum mal. Yani ama insan gibi aletler de kullanıyorum. Adam al. Verir misiniz beyefendi? Oğlum bak bana mermi işlemiyor. Beni çok sağlam yaptılar. Bak şimdi. Hop. Bak. Gördün. Yani o yüzden bana saldırmaya çalışma dostum. Ben saldırsan da bir şey olmaz da yani. Yani bak böyle yerde kalırsın. Ha sen. Şişek. Ne yaptın ona seni pis robot.
Aa, aa, aa. Aa, mermim bitti. Aa, aa, aa. Vallahi vallahi şu ana kadar gördüğüm rekoru geçtin. Aa. Nasılmış o göster. O ne lan? Aa. Bu çiplerde ne? Bunlar niye bebek lan? Aa, dur, bizim bizi saldırmamanız lazım. Saldırın. Evet. Evet. Geliyorum. Geleyim. Anahtar var cebinde, alsanıza. Aldım. Şunu çekin, kapıyı açak ve kaçak. Hoppa. Kaçtım. Hostir. Tut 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 tut. Dur dur dur. Bekle bekle. Tamam, kızgın olduğunuzu biliyorum. Dur. Bak sadece dur. Yemek vermem. Zaten vermedi. O da dur. Yine vermem. Neden? Lan birleştiler. Ben böyle bir şey tasarlamamıştım. Oğlum elin ne asmanlıymış lan senin.
Görevliler geldi. Dur, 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 dur. Hedefler hamledildi. Hedefler hamledildi. Neler oluyor? Aa, hayır. Aa. Aa, çık git. Aa, aa, aa.